İmam Hatip İlahi ve Ezgi Grubu. Grup İmam Hatip yirmi yıllık tecrübesiyle düğün, nişan, kına, sünnet, konser, mezuniyet ve tüm İslami organizasyonlarınızda en iyisi için hizmet vermeye devam ediyor. Her özel gününüzde yanınızdayız. İmam Hatip İlahi ve Ezgi Grubu. İletişim sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz yetmiş üç seksen bir yetmiş altı sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz yetmiş üç seksen bir yetmiş altı. İmam Hatip İlahi ve Ezgi Grubu. İmam Hatip İlahi ve Ezgi Grubu.
Giden yolda el ele verdiler ve adım adım ilerliyorlar. Kuvvetli bir alkış alıyoruz. Onlara hoş geldin alkışı gönderiyoruz.
Evet, gelin ve damadımız şu an salonumuza giriş yapıyorlar. Şu kuvvetli alkışlarımızı bir gösterelim gelin ve damadımıza.
Evet, alkışlarımız bugünün çiftine geliyor. Alkışlarımız damat ve gelin hanım için geliyor.
Zehra Hanım, Cemil Bey. Kocaman bir alkış, kocaman bir alkış kendilerine.
Alkışlarımız devam ediyor.
Şimdi kuvvetli alkışlarla salonumuza alıyoruz. Güçlü alkışlarımız onlar için geliyor. Hoş geldin alkışı gönderiyoruz.
Bu güzel kadeh güçlü alkışlar alıyoruz efendim. Harikasınız. Güçlü alkışlarla karşılıyoruz. Hoş geldin alkışı gönderiyoruz. Alkışlarımız devam ediyor.
Kıymetli misafirlerimiz, Zeynep ve Mustafa kardeşlerimizin düğün merasimlerine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ama girişte tabii müzikten hem de gelin ve damadımız bir anda girdi. O kuvvetli alkışlarımızı sanıyorum duyuramadık. Alkışlarımızı gelin ve damadımıza duyurabilir miyiz?
Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Bizler Grup İmam Hatip olarak özel çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Rabbim inşallah bir ömür boyu aynı yastıkta bir ömür sürmeyi nasip etsin diyoruz efendim. Program boyunca ben sunucunuz Hüseyin Kandemir sizlerle olacağım. Çok değerli ilahi sanatçılarımız Seyhan Almaç ve Abdurrahim Gelen ilahileriyle, ezgileriyle sizlerle birlikte olacak. Ve yine sema gösterisi, pasta merasimi, dop dolu bir düğün merasimine girizgah metniyle başlıyoruz.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Aşkın ateşine gel bir yanalım, pervaneye bak ibret alalım, pervaneye bak. Şefaat bu günahkara, ümidimsin ya efendim. Dil tutulur heybetinde, şehit tahtında Rabbe gülüm sen, ah binlerce canım olsaydı. Bırak kardeş bu elleri, ötüşmüyor bülbülleri. Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım, onu görmektir. Elimden tut kaldır beni, rahmetine daldır beni, aşkın ile doldur. Onun adı Ahmet'tir, kainata rahmettir, nişanesi şefkattir, aleme merhamet. Alın beni Medine'ye götürün, gülmeyen yüzümü orada güldürün. Bir ömür boyu Mutlu olasınız, birlikte yastığa başı koyasınız, ayırmasın Allah bir. Uyandım ki su serperler yüzüme. Kervan kervan güzel kervan, develeri dolu kervan. Alın Medine gülü, Medine gülü, ey canlar cananı.
Her şey onunla başlar, yine onunla yaşlar. Kurtlar kuşlar açlar. Meyle bu dil hastayla car ilahi.
Demedim mi, demedim mi, gönül sana söylemedim mi?
Her şey onunla başlar, yine onunla yaşlar. Kurtlar kuşlar açlar, zikreder.
Allah!
Bir işi murad etme, olduysa inat etme, Hak'tan.
Merhaba ey Ali Sultan, merhaba.
Alkışlarımız şanlı ay yıldızımıza, alkışlarımız bugünün iki yıldızı gelin ve damadımıza.
Evet, kıymetli misafirlerimiz hazır mıyız? Evet, alkışlarımız çiftimize geliyor. Evet, güzel çiftimizi yürekten alkışlıyoruz.
Yürekten bir alkış. Mutlulukları daim olsun. Evet, alkışlar çiftimiz için.
Seninle, seninle bir ömür boyu, seninle, seninle huzur dolu. Evet, güzel çiftimize hazır mıyız alkışlamaya? Evet, bir alkış gelsin onlara lütfen. Evet, alkışlarımız güzel çiftimize geliyor. Evet, güzel çiftimize bir alkış geliyor. Yürekten alkışlıyoruz kendilerini. Evet, güzel çiftimize bir alkış geliyor. Evet, güzel çiftimize bir alkış geliyor. Evet, yürekten alkışlıyoruz kendilerini. Evet, hazır mıyız? Güzel çiftimize bir alkış alıyoruz.
Emanet git güle güle, gül dalıma kon da gül güzel. Muhtacım sana. Dünya bir yana, anam bir yana, her zaman anne.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, güzel alkışlar alıyoruz.
Her şey
Evet, alkışlarımız devam ediyor.
Yine onunla yaşlar, kurtlar kuşlar açlar, zikreder dağlar taşlar, kurtlar kuşlar açlar.
Hazır mıyız?
Merhemdir bizler kalbi, muvaffak eylesen daim kıl bu güzelliği Rabbim Allah. Muhabbetimizi bir, sizi birbirine kadir, hem evvel hem ahir
Evet, çiçeğimizi biraz sallayalım, çiçeğimizi sallayalım. Evet, son. Bir, iki, üç.
Gönül ihsan etsin Rabbim her zaman.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, kızlar güzel çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Rabbim her daim onlara mutlu olsun. Evet, ayaklarınıza sağlık. Herkese teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a emanetsiniz.